Mersin'de 131 şüphelinin gözaltına alındığı kökünü kurutma operasyonunda 104 kilo 243 gram eroin, 49 kilo 123 gram kokain, 170 kilo 162 gram esrar, 61.911 uyuşturucu hap ve 86 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Ekipler 135 adrese düzenlediği operasyonda haklarında yakalama kararı bulunan 137 şüpheliden 131'ini gözaltına aldı.
Biz bakanlık olarak üç şey taşıyoruz değerli arkadaşlar. İnsan, yük ve veri taşıyoruz. Bu insan, yük ve veriyi en hızlı şekilde, en güvenli şekilde ve en konforlu şekilde vatandaşımıza, milletimize ulaştırmak, bu hizmeti sağlamak için yoğun bir çaba gösteriyoruz. O yüzden Türkiye son 20 yıldır
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, BTK Akademi Kariyer Zirvesi'nde konuştu. Bakan Karaismailoğlu, ihracat ve büyüme rakamlarının rekor kırması hiç tesadüf olmadı dedi.
buradaki geniş bant internet abone sayısının 90 milyonlara ulaşması, özellikle mobil abonede dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesiyiz. Ve bu sağlanan bu güçlü altyapı sayesinde de biz Türkiye'de en çok, dünyada en çok internet kullanan ülkelerden bir tanesiyiz. Dünyada ilk 20'de, Avrupa'da ilk 5'teyiz. Çünkü bu kadar bilişimle, internetle bu kadar bağımlı bir toplumuz. O yüzden görevimiz çok fazla. Biz mevcut kapasitenin artırılması, hızlarının artırılması için yoğun bir gayret gösteriyoruz. O gayret içinde hakikaten bu çalışma arkadaşlarımızla birlikte hem özel sektör, üniversiteler, sivil toplum örgütleri sürekli iletişim halindeyiz.
Bugün Ankara'da değerli dostum Malta Dışişleri, Avrupa İşleri ve Ticaret Bakanı Ian Borg'u ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ian, hoş geldin Türkiye'ye. Ve kendisi Dışişleri Bakanı olarak ülkemize ilk ziyaretini gerçekleştiriyor. Kendisi daha önce ülkemize gelmişti. Antalya'ya geldiğini de söylemişti. Hatta dün bir verdiği mülakatta da en çok Antalya'yı tercih ettiğini söylemesi bir Antalyalı olarak beni de ayrıca memnun etti.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Malta Dışişleri Bakanı Ian Borg ile ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu, Malta, Türkiye-AB ilişkilerini her zaman güçlü bir şekilde desteklemiştir dedi.
Binasının açılışı yapıldı. Değerli dostum Ian beni de davet etti ama Türkmenistan'da olduğumuz için katılamadık. Yeni Kançlarya binasını tebrik ediyoruz.
İstanbul'da 6 yaşındaki kız çocuğunun cinsel istismara uğradığı iddialarına ilişkin açılan dava kapsamında haklarında çıkarılan yakalama kararı üzerine gözaltına alınan Kadir İ ve Yusuf Ziya G. adliyeye sevk edildi. Anadolu 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nce İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Müşteki Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Müşteki HKG'nin avukatlarının sanıklarla ilgili tutuklama taleplerinin değerlendirilmesinin ardından sanıklar Kadir İ ile Yusuf Ziya G hakkında yakalama emri çıkarıldı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü görevlilerince dün akşam Pendik'te gözaltına alınan Kadir İ'nin ardından Yusuf Ziya G de yakalandı. Sungurlu ilçesinde 6 yıl önce güç birliği yaparak kurdukları kooperatifte veresiye unla üretime başlayan 7 kadın, bugün ayda 100 ton üretim gerçekleştiriyor. Boş vakitlerini değerlendirmek ve aile bütçesine katkı sağlamak için harekete geçen Havva Özata, 2016'da 6 kadınla Sungurlu Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifini kurdu. Sungurlu Sanayi Sitesi'nde bir dükkan kiralayan kadınlar, esnaftan veresiye un tedarik ederek baklava ve börek yapmaya başladı.
2016 yılında kurulan kooperatifimiz bir hayalle başlamıştı. Biz bu hayale inanın 5 tahta 5 oklavayla başladık. Bu da bizim bugün sloganımız oldu. Tam bayram öncesiydi. Baklava börek yapmaya başladık.
Konya'da 46 yıldır çakmak tamirciliği yapan Ali Kamsız, 10 metrekarelik dükkanında mesleğini icra ederken bir yandan da kapısını çalacak çırak bekliyor. Kent merkezindeki dükkanında hizmet veren 66 yaşındaki Ali Kamsız, son nefesine kadar zanaatını devam ettirmek istiyor.
Bir çiftçilik eker diker, o kışın burada Allah başlar. Hiç oynamasan o kendi kendine yükselir. Sen hemen yarın başlayayım desen ben anlarım desen. Valla mesleği önceden seyyar tüp sattık. Ana caddede şeyde derken o küçük tüpler vardı önceden. Şimdi yok. Satarken bu <clears throat> kuşla şeyle tavşanla kader çektirenler vardı. Öyle adam iki poşet çakmak getirdi böyle 200, 300, 500 tane. Bu sefer ufak tefek eskiden çakmak çok yoktu. Muhtar çakmağı, Ronson, İbola. İşte onların parçasını ona elimde biraz yatkındı biliyor musun? Eskiden kaşık maşık yaptık, bıçağı eğdik böyle. Oradan başladık. Temiz temiz kalmış yani temizliğinden. Parça sorunu var eski çakmakla. Şimdi bütün çakmak fabrikaları kapandı.
2022 FIFA Dünya Kupası için dünyanın dört bir yanından Katar'a gelen futbol severler, müsabakaların yanı sıra düzenlenen çeşitli etkinliklerle Arap ve Müslüman misafirperverliğine tanık oluyor. Katar, Dünya Kupası'na ev sahipliği yapan ilk Arap ve Orta Doğu ülkesi oldu. Turnuvanın sonuna yaklaşırken Katar 2022, sürpriz sonuçlar ve heyecanlı karşılaşmaların yanı sıra organizasyon başarısıyla da beğeni topladı.
يا بالطريقة الديمقراطية يا بالدكتاتورية.
But you can take in your own problem.
Could you repeat the name?
Empty plates. Bu bizim keşkek. Sponsor.
İki tane olduğu zaman çok böyle iki ateş arasında kaldı.
Sende kaç tane var?
Evet, o.
Ben zaten Mbappe ile Neymar'ın karışımıydım gençliğimde. Bakmayın işte olmadı. Sen kime benziyorsun?
Galatasaray Dünya Kupası nedeniyle Spor Toto Süper Lig'e verilen arada çalışmalarına devam etti. Sarı Kırmızılılar, Antalya'da kamp yaptıkları otelin sahasında teknik direktör Okan Buruk yönetiminde bir bölümü basın mensuplarına açık antrenman gerçekleştirdi.
Tam planlanmış şekilde gidiyor. Planladığı gibi gidiyor. Hiçbir sorun yaşamadı. Sorunlarını çözmüş, sakatlık sorunlarını çözmüş olarak girecek gibi gözüküyor.
Planlandığı gibi zaten bize şöyle geçelim.
Genç bir yaşta hala ama burada yerli oyuncular arasında öne çıkıyor. Atlamadan bunun da teşekkür ederim. Kerem'in performansı çok belirleyici olacak. Biliyorsun geçtiğimiz